Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başkan Yardımcılarım, Sayın İlçe Başkanım, protokolün değerli misafirleri, saygıdeğer Silivriler, hepiniz hoş geldiniz.
Serkan! Serkan! Serkan!
Teşekkür
Serkan!
Gençlerim.
Serkan!
Yüzüme bakma sakın, sesini duyamam, sana gösteremem. Sakın bir söz söyle, yüzüme bakma sakın.
Serkan dediklerinde dedim Serkan, pek izlemedim de Serkan'ı. Ama böyle bir performansla, böyle bir güzellikle karşılaşacağımı hiç ummadım. Bir holigan takımı da var. Gençler beraber biraz pozitif ayrımcılık var Serkan'a. Ben çok sevindim, çok mutlu oldum. Serkan'cığım bunu da unutma, bizim anımıza, bugünün anısına. Bizi cesaretlendirdin. Daha böyle yerel sanatçılara daha çok fırsatlar verilmesi gerektiğini hatırlattın. Bunu güzel bir şekilde bize hissettirdin. Teşekkür ediyorum sana. Sağ ol.
Sağ olun başkanım.
Ağzına sağlık. Tuncay kardeşime gel bakalım. Sen de gel. Gel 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 gel.
Gel sevgili kardeşim.
Bunu